Arkadaşlar kusura kalmayın, spordan çıktım. O yüzden kötü görünüyorsam kusura bakmayın.
Kötü görünmüyoruz. Kötü görünmüyoruz.
Antalya lezzetleri, köfte piyaz yemeye gidiyoruz. Yani çok eski bir köfteci var.
Evet, geleneksel topçu. yüz yıldır yapıyor yani, daha fazladır belki. Gerçekten böyle çok lezzetli. Aşırı lezzetli.
Evet, şimdi oraya gidiyoruz.
Evet. Yes. Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar baca yandığı için köfte yokmuş.
Ve döner de yarım saate geliyormuş.
Evet yani döner de nereden geliyor? Yeni mi kesiyorlar? Yani otur oturmaz bize kırk dakika bekleyeceksiniz dediler. Such a shame. Mercimek ve piyaz söyleyelim.
Az az mercimek. Piyaz. Biz sipariş verebilir miyiz? Piyaz istiyoruz. Bir porsiyon.
Teşekkürler.
Adam şok oldu sanki az önce söylemedim. Hani söylememişim gibi. Bir anda şey desene.
<laughs>
İki şiş köfte.
Yani çekmek için tekrardan bacayı şey açıklatıyoruz adama, değil mi?
Ne olmuştu tam şiş köfte?
<laughs> Bir daha anlatır mısınız? <laughs> Baca.
Bak.
Çok üzücü. Ben gerçekten bunu iki gündür falan canım çekiyordu. Üzgünüm birazcık. Çok sad. Ama şu item bile yeterli şu an benim için.
Çok iyi ya.
Evet, piyaz aşırı iyi. Gelin burada piyaz yiyin, köfte yiyin.
Gerçekten.
Baca, baca iyileşsin yiyin.
Baca iyileşsin.
Evet. Şunun kötü olma olasılığı yok ama bir köfteyi tercih ederdim tabii ki.
Evet.
Such a shame.
Ama güzel görünüyor.
Evet. Güzel ama keşke bacayı almasaydım.
Yok babacığım. O zaman eşek gibi yiyeceksiniz değil mi?
Gördüm ya bunu. Çok tatlı. Aşırı şirin. Çok tatlı. Hesap please. Check please.
Sana bizimkilerden sonra.
Kalkmak istiyorum.
Kafede oturmak istiyorum.
<laughs> Bilge şu an beni zehirliyor şakalı dediğiyle.
Ha?
<laughs>
Zehirliyor mu? Pardon, bir hesap alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Zehirlemiyor canım. Hoşuma gitmese söylerdim. Hayır kapat Bilge. <laughs> Biz yolda kalmazsak Migros'a gidiyoruz şu an. <laughs> Sude ve Bilge Yemek kanalında bugün ne yapıyoruz?
Lazanya.
Lazanya. <laughs> Lazanya için malzemelerimizi almaya gidiyoruz.
Olay ne biliyor musun? Ee, o şey olunca hemen bitecek.
Bu akşam milli maç var.
Evet ama Kenan elimde zehir kalsa hadi ya gel kalbime yat ya.
Yapacağız gelin.
Sen tabii milli maç editlerinden.
Evet. Gelinim mutfakta. Sude ve Bilge ile yemekteyiz. Bize bugün ne pişiriyorsunuz Bilge Hanım? Bilge çok odaklandığı için söyleyemedi.
Lazanya.
Lazanya. Bilge şu an soğanları kesiyor.
Ama bunu kesmeye çalışıyorum ya.
Wow.
Benim tek görevim buymuş değil mi? Tava çıkarmak. Outfit of the day. Outfit'imi göstermeyeceğim, boş verin.
Bir tane bile kitap olmuyor.
Benim kafamı ve yemeği görmeniz aynı anda mümkün olmuyor. Şöyle pişirirsem belki. <laughs> Ya saçım kokarsa, saçım kokacak.
Ne? Hayır ya. Yani kıymanın parmak...
Ne? Arkadaşlar bu arada benim kardeşim var, Ata.
Şu an kamerayı eliyle kapatıp oturuyor.
Evet.
Benim oturmama normalde gerek yok arkadaşlar bu arada. Zaten ayaktayken görebiliyorsunuz beni. Bakın. Ayaktayım şu an.
Sizin sıçradığını hayal ettim, o yüzden korktum. Çok görünmüyor ama domatesi bak. İki adet değil, bize yalan söylüyor bence. Çeri koyuyor.
O kadar anlamıyorum ki şu an. Aa.
Don't you love me like I
Gelmedi gelmedi. Tamam koyuyorum. Allah kırılıyor.
Bu iç harcımız. Bu da beşamel sos.
Bir, iki.
Katılaşıyor galiba.
Hissediyorsun sanırım.
<laughs> Hissetmeye çalışıyorum. Bugün kocamın canı çok fazla lazanya çekti.
Kız var.
Ben de o yüzden.
Bir tane kız var öyle yulaflı cookie yapıyor, gördün mü?
<laughs> Evet biliyorum. Ben bunu sabah videosunu izledim.
Paso önüme çıkıyor. Yeter. Bacım anladık. Cookie yapıyor. Anlıyor. Çünkü.
Tamam şef.
Tadına bir bakmak ister misin? Önemli değil.
Karıştırmaya devam edeyim mi?
Hayır.
Maç başladığı için birazcık fazla ses geliyor olabilir şu an size.
Bir tane böyle.
Fırına koyduk. Ready. Ready. Hazır.
Hello. Biz bugün ilk Sushiko'ya gidiyoruz. Sonra da baleye gidiyoruz. Çok rüzgar var Antalya'da, anlatamam size. Uf. Köpeğin uçacak ablacığım. Uçacak köpeğin. Sude'yi alınca görüşürüz. otuz saniye falan ama olsun. Şu kamerayı bu arada ilk defa hani güzel açtım. Hep böyle makyajsız ofise giderken. Adamlar YouTuber olduğumuzu anladı artık. <laughs> Siz de azıcık abone olun, beğenin, yorum yapın da biz de bir YouTuber'ız diyebilelim yani, lütfen yalvarıyorum. Bizi rezil etmeyin. Celdum. Celdum. Dudaklarımın kusuruna bakmayın. Aa! Kız iPad'i almadım ya. Hadi Sude. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen bunu buradan tutuyorsun. Çok avam hareketler yapıyorsun. Ben öyle yapmıyorum.
Avam derken.
Bir hareketler yapıyorum.
Avam demek e, kötü bir şey. Avam.
Egzantrik hareketler yapıyorsun. <laughs>
Gel. Hmm.
Mm-hmm. Bugün sinirli bir günümdeyim.
Farkındayım. Çok üzerine gelmek istemiyorum.
Ama pasif agresifim farkındaysan.
Dün de çok iyi değilsin gibi.
Dün bayağı kötüydüm, evet. <laughs>
<laughs> Çok üzerine gelmek istemiyorum.
Hadi baleye gidelim. Next clip.